Didim Altınkum'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Altınkum'u geziyoruz ve Altınkum'u gezmeye limanından başladım. Burada tekneler var arkadaşlar. Tekne turu yapıyorsunuz ve Didim'de bu meşhur bir şey. Yani gelen herkes tekne turu yapıyor arkadaşlar. Tekne turu deyip geçmeyin çünkü içerisinde efsane eğlenceler var. 100 lira veriyorsunuz ve sizi sabahları alıyorlar, akşama kadar işte dans, parti, eğlence, yemeğinize dahil veriyorlar. Bütün gün koy koy gezdiriyorlar arkadaşlar sizi. İşte o koylarda denize giriyorsunuz ve güzel bir şekilde başlıyorsunuz. Ben de çok enerjik bir şekilde başladım videoya. Böyle de güzel oldu. Birazdan da Altinkum sahiline ineceğiz. Çarşıya bakacağız. Burası birbirine her yer çok yakın arkadaşlar. O yüzden de çok iyi. Şimdi siz biraz teknelere bakın. Biz de artık başlayalım. Hadi. Evet arkadaşlar, sabah yoğunluk olduğu için de burada böyle tekne turlarının orada insanlar kalabalıklaştı. Ben de sabah başladım çekim yapmaya. Tekne turlarının hemen karşı tarafında da oturabileceğiniz kafeler var. Bu kafeler Altınkum'un sahiline doğru sonuna kadar gidiyor arkadaşlar. Dondurmacısı, yemek yiyebileceğiniz yerler, oteller, her şey var arkadaşlar. Böyle biraz böyle devam ettikçe de Altınkum'a doğru geliyoruz. Zaten limanla Altınkum'un arasında pek bir mesafe yok. Yaklaşık 50 metre kadar bir mesafesi var. Didim'in de arkadaşlar gece hayatının çok güzel olduğu söyleniyor. Burada turist sayısı arkadaşlar yüksek sayıda İngiliz var. Zaten Aydın'a bağlı bir yer arkadaşlar burası. Daha önceden de Kuşadası'na da gitmiştim. Orada da İngilizler çok vardı. Bu tarafta da İngilizler çok var. Turistlerin de zaten bu devirde de Türklerin tatil yapması lükse kaçıyor. O yüzden turistler yapıyor tatili.
Şimdi İzmir'i gez, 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 gez bitirdik. Aydın'a geldi sıra. Kuşadası'ndan, Kuşadası videomu da izlemediyseniz buradan yukarıdan bir yerden izleyin. Zeus mağarası var orada da, çok beğendiğim bir yerdi. Burası da Poseidon, Medusa. Buranın da Medusa heykeli var arkadaşlar bu arada. Arkamda tam böyle Medusa heykeli var. Bu Aydınlılar da böyle antik kent Yunan mitolojisine de hasta sanırım. Güzel işler yapıyorlar. Ha işte yarısı Zeus, yarısı Poseidon, yarısı işte Medusa. Medusa da Didim'in koruyucu antik tanrıçası gibi bir şey. Medusa tanrı mıydı? Tanrıydı herhalde. İşte antik tanrıçası gibi bir şey arkadaşlar. Hatta Poseidon buna aşık oluyor. Daha sonradan da Atina kıskanıyor. Saçlarını yılana çeviriyor. Daha sonradan da işte kıskançlığını alamıyor saçlarını çevirmekten. Daha sonradan da diyor ki Perseus'a öldür bunu diyor. Perseus da öldürüyor. Bunu da niye anlattım bilmiyorum ama güzel. İşte engelsiz plajı burada. Şimdi de Altinkum plajına geçiyoruz.
Tabii siz bana soracaksınız Görkem tamam biz geldik ettik de şimdi orada otelde pansiyonda falan kalacağız diye. Abi aman aman. Aman aman otel fiyatları var ya öf öf öf. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hadi dedim ben de geleyim yanında dedim işte mayomu falan getireyim kalırım bir gün. Böyle gezerim, denize girerim falan dedim. Otel fiyatları arkadaşlar 500-600 liradan başlıyor günlüğü. 1000 liraya 1500 liraya kadar da çıkıyor. Pansiyon deseniz 350-300 lira. İşte ev tutmak isterseniz de o da 600 lira 500 liraya. İşte böyle büyük 1+1 evler var böyle ailelerin kaldığı. İşte onları da tutabilirsiniz. Fiyatlar bayağı pahalı şu an otel fiyatları. Kalmak yer fiyatları pahalı. O yüzden akşam geri dönüyoruz İzmir'e. Evet, yaklaşık bu Altinkum plajının arkadaşlar uzunlamasına 1 kilometrelik bir plajı var. Dünyada bu Altinkum plajı bazı plajlar arasına girmiş temizlik olarak. Kumu ince kum arkadaşlar ve denize doğru böyle girdikten sonra da hiç taşla karşılaşmıyorsunuz. Sürekli kum arkadaşlar. O bakımdan da kum seven arkadaşlar için de Altinkum plajı efsane. Bu arada arkamda da böyle kafeleri de görüyorsunuz. Kafeler, barlar, kıyafet, alışveriş yapabileceğiniz yerler, bakkallar, marketler. Hepsi dip dibe. Bu konudan da iyi. Buraya nasıl geleceksiniz? Ondan da bahsedeyim biraz size. Ben İzmir'den geldiğim için otobüs tercih ettim. Otogardan Didim arabalarına bindim. Yaklaşık 2 ve 2,5 saat arası bir şey sürüyor arkadaşlar Didim'e gelmeniz İzmir'den. 40-45 lira civarında bir fiyatları var. Her firma farklı farklı fiyatlandırmış. Buraya geldiğiniz zaman Altınkum'a gelmek için de dolmuşlar var. Ama otogardan çıkmanız lazım. Yani otogarın kapısından çıktığınız zaman tam karşıda böyle dolmuş durakları yazan, böyle D yazan dolmuş durakları var ya. İşte onların yanına gidiyorsunuz. Orada 3 ve 4 numarayı biniyorsunuz. O da sizi çok rahat bir şekilde Altınkum'a getiriyor. Yaklaşık da 15 dakika falan sürüyor. Fiyatı da 4 lira arkadaşlar. Yani yok yok. Eğlenceli olabilir. Günübirlik bayağı eğlenceli olabilir. Bakın insanlar sandalyelerini kurmuşlar. Şemsiyelerini takmışlar. Bayağı da yüzüyorlar. Yani ben aslında buranın daha böyle kalabalık olabileceğini düşündüm ama şu an çok da kalabalık yok. Yani sabah saatleri olduğu içindir büyük bir ihtimal. Bu arada güneş öyle bir vuruyor ki bayıltacak beni. Allah'tan güneş kremimi sürdüm. Geçen seneden amele amele yandık. Bu sene öğrendik işi. Güneş kremiyle geliyoruz. Evet arkadaşlar, Altınkum'u da böyle geze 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 bitirdik diyeyim size.
Limanıyla, güzel deniziyle, tertemiz deniziyle, plajıyla beraber, çok güzel kafeleriyle beraber Didim Altinkum da bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.